Arkadaşlar Kaş gezim devam ediyor. Bir tane daha motor. Burada çok motorlu var. Yolda bir tane bisikletli gördük.
Evet, evet.
Tekeri patlamıştı. Yardım edelim mi dedik ama istemediler. Herhalde gelenleri varmış. Onlar yardım edecekmiş. Güzel, keyifli geçiyor. Biraz maceralı geçiyor tatilimiz. Köylan sağ olsun eşlik ediyor bize. Çok kahrımızı çekti.
<laughs>
Dağlar, tepeler, bayırlar aşıp aşıp geziyoruz. Bakalım. Bir sonraki durakta ne var bilmiyorum açıkçası, sürpriz.
Sürpriz.
Gittiğimiz zaman oradan da açarız görüntüler. İyi seyirler.
Ben cin içmek istiyorum.
Merhaba. Aktiviteler devam ediyor. Bugün de caz deneme dalışı yapacağım. Vallahi ışıkları falan görünce bir heyecan bastı. <laughs> İlk defa böyle bir serüven yaşayacağım ama Kaş'a gelme sebeplerimizden bir tanesi de zaten buranın denizaltısını, denizin altını görebilmekti. Vallahi heyecanlı şekilde biniyoruz. Şimdi 5 dakikaya kalkıyor tekne. Bayağı da kalabalık, tahminimden daha kalabalık. İnşallah bakalım çok keyifli, güzel görüntüler almaya çalışacağız. Gerçi teknenin de herhalde çekimleri falan oluyormuş. Artık ne kadar dengeleyebilirsek sizlerle buluşturacağız açıkçası. Şimdi teknemize geçelim.
Şimdi dalış noktasına gidiyoruz. Dalış noktasında da Heybeli Dış diye bir dalış noktası var. Muhtemelen batık var orada. Şimdi yat ekibi şeyleri hazırlıyor, malzemeleri hazırlıyor. Biz de heyecanla bekliyoruz. Varış noktasından tekrar çekimler yapacağız. Bugün hava çok güzel, deniz böyle çiçek. Her şey çok uygun. Biz biraz akşamdan kalmayız, o da idare edeceğiz bakalım. Tekrar görüşürüz.
Düşün, Avrupa'ya gittiğin zaman görebileceğin Makedonya ve Roma.
Hı hı.
Ama aslında tüm uygarlıklar ya para. Şu an kullanılması bile çok acayip bir şey.
Para üstüne değil mi? Kullanım için.
Bu topraklarda basılmış.
Hı hı. Evet.
Daha ötesi var mı?
Aslında parayı Lidyalılar, Lidyalı.
Lidyalılar. Sözde bahsedilen Lidyalılar da o farklı bir şey.
Lidya
Ama en ilginç konuyu söyleyeyim mi? Paranın bulunması tarihte, tarihçiler bundan bahsetmez. Paranın bulunmasının tek sebebi genel evdeki kadınlardır.
nerede? Bu da enteresan bir bilgi oldu.
Bak gerçek diyorum. Genel evdeki kadınlar sayesinde para kullanıma giriyor tarihte.
Giriyor.
Öyle çünkü fasulye para.
Bu da enteresan bilgilerden bir tanesi arkadaşlar.
Fasulye buğday olmuyor. <laughs>
Dipnot oldu. <laughs>
Bizim sohbetimiz uzar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet dostlar, Kaş'ı kuş bakışı gören noktalardan bir tanesi gerçekten. Buradaki gün batımı enfes. Yazın bu taraftan batıyor. Kışa doğru Ekim aylarında tam bu yarımadanın önünden batıyor. Tam Kaş'ın her şeyini görüyorsunuz. Sağ tarafta marina var. Ortada limanı var. Eski limanı. Şu taraflar, oralar daha bakir.
Meis Adası tam
Meis Adası karşımızda.
Böyle çok güzel bir görüntü. Birazcık böyle nasıl söyleyeyim size, gün batımının vermiş olduğu bir hüzün de oluyor burada. Şu an onu hissediyoruz. Güzel de bir esinti var. Bu uzun yol videolarında hep şeyden bahsediliyor. Yanımıza ne alacağız? Onu mu alalım? Bunu mu alalım? İşte lokma takımı mı alalım? Vallahi şöyle söyleyeyim size. Yanıma hiçbir şey, bak kendimden başka, bir de giyeceğim kıyafetlerden başka bir şey almadım ya. Bizim motorcuların bir tanesi lastik tamir seti gibi bir şey verdi. O da patlasa nerede şişireceğim onu bile bilmiyorum açıkçası. Şöyle düşünüyorum, en azından gündüz yola çıkıyorum. Gece motor kullanmayacağım. Eğer bir şey olursa çekici çağıracağım. Yani o strese girmek istemiyorum açıkçası. Yani tamir edebileceğimiz bir durum oluşmayacak. Biraz elimiz tornavida tutar ama bunlar artık şey makineler. Yani öyle çok usta seçen makineler olduğu için bizim yapacağımız şeyler değil. Dolayısıyla daha soru gelmeden ben bunu cevaplandırmış olayım. Yanıma alet, edevat, tornavida, şu bu hiçbir şey almadım açıkçası. Tekrardan merhaba. Artık tatilimizi sonlandırmak üzereyiz. Kaş'ta yapılabilecek aktivitelerin birçoğunu yaptığımızı düşünüyoruz. Plajlarını keşfettik, dağlarına çıktık, sualtı dünyasını keşfettik. Çok eğlenceli, çok güzel vakitler geçirdik. Gece hayatını ayrı, meyhanelere ayrı gezdik. Sanatçılar vardı burada, festivaller vardı, onlara iştirak ettik, tarihi yerleri gezdik ve geri dönüş günü geldi çattı. Yarın sabah itibariyle İstanbul'a dönüş yolculuğu başlıyor. Bu limandan bir görüntü almak istedim size. Bu limandan taşın sağ tarafı ve sol tarafı gözüküyor. Arkada uyuyan dev dağları. Karşıda Yunan Meis Adası'na giden vapurların iskelesi var. Çok güzel bir doku. Doğayla tarih iç içe. Arkası taş, önü yaş, ortası kaş diye söylüyorlar. Biz de buradaki maceramızı bugün itibariyle, yarın sabah itibariyle daha doğrusu sonlandırıyoruz. İstanbul'a geri dönüş başlıyor. İşler güçler bizi bekliyor açıkçası. Her güzel şeyin bittiği gibi tatilimiz de bitiyor bugün.
Gibi akşam oldu ve Kaş'ın meyhanelerinden bir tanesi olan Boy Meyhane'ye geldik. Gerçekten çok keyifli, mezeleri çok güzel, çok eğlenceli. Son günümüz artık. Geceyi fazla uzatmayacağız buradan. Yarın yolculuk var. Sabah erkenden yola düşeceğiz. Ama tadını da çıkarmak lazım açıkçası. Atmosfer, manzara çok güzel. Atmosfer keyifli, yemeğimizi yiyoruz. İyi seyirler. Selam dostlar. Otelden çıkıyorum. Tatilimiz sona eriyor. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Hayırlısıyla İstanbul'a varmayı düşünüyorum. 855 kilometrelik bir yol var. Böyle bir uzun bir rota. Bakalım yolda neler yaşayacağız. Onları görürüz sizinle beraber. Hazırlıklarımızı yaptık. Sabah saat şu anda 6:25. Sıcağa kavuşmadan Denizli taraflarına varabilirsek bizim için çok büyük avantaj. Onu yakalamak istiyoruz. Güzelce yattım, dinlendim, uykumu aldım. Böyle zinde bir şekilde uyandım. Bugün günlerden pazar. Her yer sakin. Biz de yola çıkıyoruz. İş güç bizi bekliyor. Otelimin ismi de Kayahan Otel. Böyle şöyle havuzu var. Şöyle göstermek istedim. Begonvillerin içinde. Çok şirin, çok memnun kaldım. Sahiplerine çok teşekkür ederim. Tolga Bey vardı galiba sanırım. Tolga Bey teşekkür ederim. Çok ilgilendiler benimle. Evet, yolda da tekrardan videoyu açarım. Güzel. Afyonkarahisar'a geldik. Sabahtan otelden çıktıktan beri yaklaşık 7 saat olmuş. 7 saattir araç kullanıyoruz. Şu anki sorunumuz yağmur. İnşallah yakalanmayız çünkü yağmurluğum falan yok. Motoru çok doldurdum. O yüzden yağmurluk almamıştım. Bakalım. Görüşmek üzere.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm Taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me.